Merhaba arkadaşlar, Yunus Oyuncu kanalından ben Yunus.
Ben Kayra.
Bugün sizlerle kardeşimle e, challenge yapacağız arkadaşlar. Ne cezası olacak şu gö- durun.
Hayır, bak.
Ne ce- ceza tokat, hayır, tokat.
Tuzlu.
Tokat cezası şimdi belirledik. Oyunumuz şöyle arkadaşlar. Şu gördüğünüz paralar, durun ben kamerayı alayım göstereyim. Şu gördüğünüz paralar arkadaşlar, e,
Kule dizmeye çalışacağız yani.
yani her birimizde yedi tane var ama ben de e, kardeşimle bende bir lira var. E, büyük para olarak sadece. Onları da en üstüne koyacağız. Kulenin sonuna koyacağız. İlk önce kim kule dizerse kazanır. Bir kere oynayacağız. İsterseniz hemen hadi gel başlayalım. Dur, üç dedim mi? Bunların en sonu bir de düzeltmek yok arkadaşlar. Az para var zaten, hemen olur. İstersen başlayalım. bir üç deyince bir iki üç baş... Dur dur, sen hile yapıyorsun. Başla deyince bir iki üç başladı. Düzeltiyor mu lan? Oha, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Ben, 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 ben,
Hayır, ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. İlk ben kazandım. O yüzden şimdi ya üç kere oynayacağız arkadaşlar. Yanlış söylemişim bir kere. Ya şimdi tokat.
ya,
Tamam ya, başlayacağım.
ne, ne yavaş vuruyorsun diyorsun, ne de şunu yapıyorsun.
Hadi dur. Devam edelim.
Oğlum sen hile yapıyorsun.
Yok tamam. bir iki üç başla. Aa. Eğer düşerse en baştan başlayacağız, tamam mı? Aa düştü düştü. Aa, lan. En baştan başlayacağız ha. Hile.
Yes.
Yo sayılmıyor, sen en baştan bana ne?
Hayır, ben kazandım işte ya.
Tamam hadi vur, tamam tamam. Sen bebeksin. Oy şov, kulağım çınladı lan. Kulağım. Neyse devam edelim. Bu da sonuncusu. Başla. Düzeltiyor mu lan? Ben. Ben kazandım, ben ben.
Ben.
Gel gel şimdi tokat tokat, yavaş yavaş. Yavaş vuracağım. Gerçekten bak yavaş vuracağım ya. Küserim bak.
Sen bana vurma.
Bak böyle vuracağım.
Ben vuracağım.
Dur dur. Tamam. Ee, evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma lütfen e, abone olup ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.